Herkese de mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Ben çocuk doktoru Doktor Mahir Tanrıverdi. Bugün de gene ilgi çekici bir konudan bahsedeceğiz. Neden bahsedeceğiz bugünkü videomuzda? Bugünkü videomuzda da çocuklarda alerjiden biraz bahsedeceğiz. Sık sorular geliyor. Hocam çocuğumda alerji var mıdır? İşte alerji varsa bunu nasıl anlayabiliriz? Alerji testine gerek var mı? E, alerji testi hangi durumlarda yapılması gerekir gibi alerji, alerji ile ilgili sık sorular geliyor. Biz de biraz bu konudan biraz bahsedeceğiz. E, sizin de gene konuyla ilgili kafanıza takılan yerler olursa videomuzun alt kısmına yazarsanız onları da zaten bildiğiniz üzere e, mümkün olunca cevaplandırmaya çalışıyoruz. E, gene kanalımızı takip ettiğiniz için de herkese teşekkür ediyorum. E, şimdi baştan başlayacak olursak alerji. Şimdi alerji toplumda ne yazık ki e, son zamanlarda oldukça alt artmış bir e, bulgu, rahatsızlık. Yani alerjik artık toplumda yaygın olarak görüyoruz. Neden yaygın olarak görüyoruz? Çünkü e, toplumun eskiden köylerde yaşıyordu. Köylerde yaşayan, daha çok toprakla temas eden, sürekli toprakla iç içe olan e, kişilerde, çocuklarda aslında e, biz alerjik reaksiyonları çok görmüyoruz. Ancak toplum E, topraktan uzaklaştıkça, doğadan e, uzaklaştıkça, köylerden şehirlere, kent yaşamına geçtikçe ve çocuklar e, apartmanlarda yaşamaya başladıkça ne oldu? Topraktan uzaklaştılar. E, kapalı ev ortamları içerisinde yaşamaya başladılar. E, ve daha izole bir ortamda yaşamaya başladılar. İzole ortamda yaşamak, topraktan uzak yaşamak, kapalı ortamda yaşamak kişiyi genellikle enfeksiyon rahatsızlıklarından koruyabilir. Bu, bu insanlar genellikle daha az enfeksiyon hastalığı geçirir. Ancak e, bu insanlarda genellikle alerjik reaksiyonlar artar. Dolayısıyla söylediğimiz gibi toplumun e, köylerden, topraktan uzaklaşması, kentle, şehirli yaşama geçmesi hem çocuklarda hem de yetişkinlerde alerjik bulguların, alerjik rahatsızlıkların artmasına neden oldu. Ee, peki hocam e, bu alerji testlerinden bahsediyor. İşte çocuklarımızda alerji testi yapmamız gerekiyor mu? Çocuklara hangi durumlarda alerji testlerinin yapılması gerekir? Ee, şimdi alerji testleri bir kere iki gruba ayırmak gerekiyor. Ee, en sık yaygın olarak yapılanları bir deri testi olarak yapılan e, alerji testleri var. Bir de kandan, kan tahlili olarak alerji testleri e, yapılabiliyor. Yani dolayısıyla testleri iki, yani başka alerji testleri de var ama en yaygın olarak kullanılan tipler genellikle deri testleri ve kan tahlilleri. Bunlar ihtiyaca göre, ihtiyaç halinde e, kullanılması gereken testler. Tabii her alerjisi olan insana da alerji testi yapmaya da işin açıkçası gerek yok. Neden? Çünkü söylediğimiz gibi toplumda ben dahil hemen hemen herkesin az ya da çok miktarda alerjisi var. Mesela şu anda dikkat ederseniz zaten benim sesimden de anlaşılacağı üzere biraz burnum tıkalı olarak konuşuyorum. Şu anda mesela burnum kaşınıyor. Bunlar mesela alerji belirtileri aslında. Benim de alerjim var. Ancak tabii ki bu kadarcık alerjik semptomum var diye gidip kendime bir alerji testi yaptırmıyorum. Ya da çocuğumda böyle alerjik semptomlar var diye çocuğumu alıp alerji testi için götürmem. Kimlere alerji testi yapılması gerekir? Alerjik belirtilerinin, alerjik rahatsızlıkları genellikle yoğun olan kişilere alerji testleri yapması gerekir. Nedir? Mesela şu ufak bir burun akıntısı, hapşırma, kaşıntı gibi değil de çocuğunuz mesela alerjiye bağlı olarak sürekli olarak solunum sıkıntısı, sürekli olarak bronşiyolit atağı geçiriyorsa ve bunu bir şekilde önleyemiyorsanız, tedavi etmekte zorlanıyorsanız mesela bu çocuğa alerji testi yapılabilir. Başka ufak bir kızarıklık, döküntü olan bir insan alerji testi yapmaya gerek yok ama Siz ya da çocuğunuz sürekli olarak alerjik döküntüler geçiriyorsanız, sürekli tekrarlayan ürtikerler geçiyorsanız ve bu ürtikerin kaynağı bir, bir şekilde tespit edilemiyorsa gene e, bu çocuklara ve bu yetişkinlere de tabii ki allerji testi yapılabilir. Dolayısıyla söylediğim gibi alerjisi daha yoğun olan, daha şiddetli semptomları olan kişilere allerji testi yapmak daha uygun olur. E, herkese allerji testi yapmaya işin açıkçası gerek yok. Zaten dünyada da böyle yapılmıyor. Hiçbir yerde de böyle yapılmıyor. Dünya Sağlık Örgütü de böyle bir şey önermiyor. Çünkü normal hafif alerjik belirtiler toplumda büyük bir çoğunlukla insanda bulunduğu için bu e, insanlara rutinde e, ekstradan bir allerji testi yapmaya gerek yok. Burada artık aslında önemli olan şey şu: e, mevcut alerjik e, semptomlar kişinin, çocuğun ya da yetişkinin hayat kalitesini ne kadar etkiliyor? Hayat kalitesini fazla etkilemiyorsa, günlük yaşam kalitesini etkilemiyorsa, ciddi sıkıntılar yaratmıyorsa tabii ki bu kişilere allerji testi yapmaya gerek yok. Gene bir başka sık sorulan soru, hocam işte bir çocuğa allerji ilacı kullanmak için illa allerji testi yapmaya gerek var mı? Yok, aslında böyle bir şey de e, yani şart değil. Yani bir çocuğa biz allerji testi yapmadan da alerjide kullanılan şurupları, işte çiğneme tabletleri ya da kremleri kullanabiliyoruz ki çoğu zaman zaten bu şekilde kullanıyoruz. Yani çocuk doktorları, işte aile hekimleri ya da allerji doktorları çoğu zaman çocuklara allerji ilacı verirken test yapmadan veriyorlar. Dolayısıyla ilaç vermemiz için illa test yapmamıza gerek yok. Eğer siz çocuğu muayene ettiğimizde semptomlarından, bulgularından, hikayesinden onun alerjik olduğunu düşünürsek zaten gerekli olan allerji ilaçlarını onlara başlayabiliyoruz. Şimdi allerji testi yaptırmayla, yani bir kere ne dedik, allerji testini kim, nasıl, ne zaman yaptırılması gerekir dedik. Ciddi problemler, yani alerjiyle ilgili ciddi rahatsızlıklar olan, işte alerjiye bağlı işte bronşiolit atakları geçiren, astım atakları geçiren, ciddi döküntüsü, kaşıntısı, ürtikeryal döküntüleri olan ya da ciddi egzamalar olan kişiler allerji testleri yapabilir. Peki hocam biz bu testleri nerede yaptıralım? Şimdi kan tahlillerini zaten alan belli başlı yerler var. Genellikle eğitim araştırmaları hastane alıyor, üniversite hastaneleri genellikle bu alerjiyle ilgili kan testlerini yapabiliyor. İşte total I G E, spesifik I G E dediğimiz kan tahlillerini ya da özel kurumlar bunu yapabiliyor. Devlet hastanelerinin çoğunda alerji kan tahlili olarak allerji testi olmayabiliyor bunlar çünkü ayrıntılı testler olduğu için genellikle e, ileri değerlendirme ya da üniversite hastanesi, araştırma hastanesi ya da özel kuruluşlarda yapılabilen testler. Dolayısıyla bu buralarda kan tahlili yapılabiliyor ama şunu söylemek gerekiyor ki kan tahlili yaptırmak biraz daha maliyetli. Çünkü kan tahlili daha e, maliyeti yüksek olan, dolayısıyla eğer ücretli olarak yaptıracaksanız da ücreti yüksek olan bir test. Diğer taraftan e, kan tahlili dışında diğer test ne? Diğer test ise daha yaygın olarak kullanılan e, şey... E, Deri testleri. Deri testleri toplumda daha yaygın olarak kullanılıyor. Neden? Hem yapımı aslında uygulaması daha hızlı oluyor, hem sonuçlar hızlı alınıyor, hem de tabii maliyeti daha düşük. O yüzden de deri testleri daha e, çok yaygın olarak kullanılan testler içerisinde bulunuyor, e, allerji testleri içerisinde. Ama burada da şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Hocam biz bu deri testini nerede yaptıralım? Yani herkes, yani şimdi özellikle özel sektörde e, bu deri testlerini hemen hemen çoğu doktor yapmaya başladı. Yani alerji uzmanı olan da yapıyor, alerji uzmanı olmayan e, doktorlar da yapıyor. E, ben bu anlamda tabii buna çok e, uygun görmüyorum. Dolayısıyla her işi kendi uzmanı yapması gerekir. O yüzden de eğer allerji testi yaptıracaksanız, özellikle deri testi yaptıracaksanız bu testi yapan kişinin allerji uzmanı olduğunu olduğundan emin olmanızda fayda var. Ee, yani böyle bir test yaptırmayı düşünüyorsanız mutlaka çocuğu, çocuk alerji, yani çocuğunuza böyle bir test yaptırmak istiyorsanız çocuk alerji uzmanına gidin. Yok, kendinize yaptırmak istiyorsanız kendiniz alerji uzmanına gidebilirsiniz. Yetişkinler için olan alerji uzmanlarına gidebilirsiniz. Ama e, sonuçta şunu söylemek gerekiyor ki Eğer bir allerji testi yaptıracaksanız çocuğunuza ya da kendinize mutlaka işin uzmanına, yani allerji uzmanına gitmeniz gerekiyor. E, deri testleri açısından e, kan tahlillerinde söylediğim gibi kanda bakılan allerji testleri ise e, belli hastanelerde yapılıyor. Onu zaten az çok biliyorsunuzdur. E, burada tabii testlerle ilgili bir de şöyle bir nokta var. E, şunu da belirtmek gerekiyor ki allerji testleri yüzde yüz sonuç veren testler değil. Yani bazen e, sizin yaptığınız testlerde, yapılan testlerde, çocuğunuza yapılan testlerde çocuğunuzun alerjisi saptanamayabilir. Yani alerjisi olan bir kişiye, ya diyorum süt alerjisi, yumurta alerjisi ya da işte toz, polen alerjisi olan bir kişiye test yaptığınızda çoğu zaman genellikle bu testlerde ortaya çıkar. Ancak bazı durumlarda e, çıkmayabilir. Yani e, sonuçlar bazen e, sizi yanıltabilir. Bu da neden kaynaklanıyor? Bu da şundan, bir kere ortam koşulları ve yapan kişi önemli. Eğer ortam koşulları uygun değilse özellikle deri testlerinde ve yapan kişi bu konuda tecrübeli değilse bir kere allerji testinin yanlış sonuç verme ihtimali çok yüksek. Ancak her şey uygunsa, ortam koşulları uygun, yapan kişi de çocuk allerji uzmanı ise burada bile e, alerjiniz çıkmama ihtimali var. Yani testlerde sizin alerjinizin tespit edilmeme ihtimali var. Bu da neden kaynaklanıyor? Bu da e, alerjinin tipiyle ilgili daha çok. Yani alerjileri biz ikiye ayırıyoruz. I G E aracılıklı alerjiler ve I G E aracılıklı olmayan alerjiler. Bu tabii işin biraz daha e, bilimsel, e, tıbbi bir boyutu. Ancak bu I G E aracılıklı olmayan ve genellikle yaklaşık olarak normal total alerjinin yüzde yirmilik otuzluk kısmını oluşturan bu alerji tiplerinde genellikle allerji testleri normal çıkabilir. O yüzden de e, testler her zaman da kesin yüzde yüz sonuç verecek diye bir şey de yok. Bunu da akılda tutmak gerekiyor. Bazen testler normal olduğu halde çocuğun ya da kişinin alerjisi olabilir. Bunu da gene göz ardı etmemek gerekiyor. Zaten testi yapan allerji uzmanı da gene size bu konuda e, bilgi verecektir. E, allerji ile ilgili, allerji testleriyle ilgili mümkün olunca kafama takılan şeyleri burada, daha sonra ailelerden bize gelen soruları mümkün olunca cevaplandırmaya çalıştık. Bizi takip ettiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine sorularınız olursa videonun alt kısmına yazarsanız cevaplandırmaya çalışacağız. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.